O zaman haydi bir arkadaşımız ayet oku demişti. Epeydir okumuyoruz. Ben en sevdiğim sadece bir ayet, uzun okumayacağım. En Kur'an'daki en sevdiğim ayetlerden biri. Bismillahirrahmanirrahim. Ra'd on bir. Gerçek şu ki Allah bir toplumun maruz kaldığı şeyleri onlar birey olarak kendi içlerindekini değiştirmedikçe değiştirmez. Allah bir topluma perişanlık dileyince de artık onu çevirecek güç yoktur. Ve onlar için Allah'ın berisinden koruyucu bir dost da olamaz. Sünnetullah, yani Allah'ın yasası. Süre Einstein'ın bir lafı vardır. Sürekli aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek aptallıktır diye. Ya da ona mal edilen bir söz. Aklın yolu bir. <laughs> Abi hicret ayeti bizden bahsediyor olabilir mi ya? Hicret etmeyenlere şey deniliyor ya. Melekler ezilip kakılanların canlarını alırken niye bu hale niye bu hale geldiniz, düştünüz diye soruyor. O adamlar da diyor ki biz yeryüzünde ezilip horlanan kimselerdik, fakirik babu. Melekler de kızıyor. Allah'ın yeryüzü geniş değil miydi? Bir yerden bir yere göç etseydiniz diye.